Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Homestead oynuyoruz. Şimdi size evimi tanıtacağım. Evimi tanıtacağım size şimdi. Arkadaşlar, ben normalde şuradaki şu yeşil ev var ya, ben orayı alacaktım ama yanını alayım bu tarafı. Evet arkadaşlar, evimiz oluşuyor. Arkadaşlar, burada zaten giriş var. Burada da şömine var. Burada da yani bir arkadaşımız geldiğinde beraber oturup sohbet edebiliriz. Burada da televizyon izlemek istersek burada oturup izleyebiliriz. Televizyonu açmayacağım şu anlık. Arkadaşlar burada da mutfak var. Burada da dolaplar falan var. Balkon açılmıyor nedense. Neyse, ben dışarıdan girip size gösteririm. Arkadaşlar, neden böyle oldu? Neyse. Heh, girdik. Şimdi burası bagajımız zaten. Ama ben bagaja arabayı ne yazık ki alamadım. Evime birisi girmiş. Lütfen çık.